Hoş buldum, merhabalar.
Feyza Hanımcığım, nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, çok yoğun, koşturmalı bir şekilde çalışıyorum. Ee, çalışmaktan fırsat bulup Sibel, çok sevdiğim arkadaşım, onun yanına geldim. Öyle bir gece e, kafa dağıtmaca, eğlence. Onun dışında çok güzel gidiyor dizimiz. Allah'a şükür üçüncü sezonda bile şu an e, Türkiye'nin en çok izlenen dizisi unvanını taşıyoruz hala.
<laughs> Her şeyi takır takır söylüyoruz. Önce günün ve anla.
Takır takır. <laughs> Oyuncuyuz, o kadar olsun.
<laughs> Günün, günün ve <laughs> özel gün. Hıdrellez.
Pardon.
Böyle güzel günlerde, özel, özel günler için neler söyleyeceksiniz?
Ee, bence bu özel günler sevdiklerimizle bizi bir araya getiren nadide, nadir, e, güzel, değerli anlardan biri. O yüzden bu günün kıymetini bilmeliyiz. Özellikle ülkemizde son olan bu yaşanan olaylardan sonra ben de mesela bu yüzden de biraz e, kafa dinlemek için geldim. E, detoks gibi geliyor. O yüzden e, özel günler benim için çok kıymetli. Mesela ben kendi doğum günlerime de çok önem veriyorum. Geçen hafta da benim doğum günümdü. O yüzden özel günler benim için çok kıymetli. Sevdiklerimle özel günleri benim için o yüzden önemli.
Evet, doğum gününüzde ve birçok yakın arkadaşınız, dostunuz, oyuncu arkadaşınız, arkadaşınız da sizinle beraberdi.
Evet, Barış Kılıç'la dansımız bayağı şey.
Dansınız çok konuşuldu.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Yani e, benim galiba fazla doğallığım e, dikkat çekiyor. Ben hiç yapmacık bir insan olamıyorum. Neyse buyum. O yüzden e, dikkat mi çekiyor, göze mi batıyor bilmiyorum ama meyve veren ağaç taşlanır diyorum.
Aslında karakterinize de baktığımız zaman e, meyve veren ağaç dediğimiz karakteriniz üzerinden de çok böyle sert tepkiler, sert yorumlar da alıyorsunuz diye düşünüyorum. Öyle görüyor sosyal medyada.
Ya tabii ki de beni herkes sevmek zorunda değil ama sevmeyen, e, tabii ki de her insanı seven ve sevmeyen olur. Ama e, şu an çok e, önde bir karakter olduğum için, oyunculuğum için ve o yüzden birçok insanın gereksiz yorumları yüzünden çekemediklerini düşünüyorum. Çok oyunculuk biliyorlarsa kendileri çıkıp oynasınlar.
Eğlenceli bir kız mısınız? Böyle parti kızı mısınız?
Çok.
Yoksa böyle daha çok festival?
Parti demeyelim ama ya insanlar benimle yaşlanma, ya insanlar seni yaşlanmazlar herkes benim için. Eğlenceliyim, samimiyim, doğalım, marjinalim. Herhalde üç kelimeyle böyle anlatırsak bunu anlatırım.
Üç kelimeyi tekrar alabilir miyiz?
Tabii çok hızlı söyledim değil mi? <laughs> Marjinal, samimi, doğal.
Eğlenceli ne oldu?
Hadi eğlen işte.
<laughs> Dört mü?
İşte doğalın içinde o da.
Dört, dört.
Doğal.
Peki. Bir ortama girdiğinizde o ortama neşe veren birisisiniz. Hep öyle gördük sizi.
Öyle olduğumu söylüyorlar. Bunu kendimi övmek gibi olmasın şu an ama.
O zaman <laughs> teşekkür ediyoruz sizi. Neşe, eğlence vermek için gönderiyoruz.
Sağ olun, hoşça kalın.